Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar e, bir süredir bana sürekli sorduğunuz ve göstermemi istediğiniz Upwork e, Freelancer çalışma sitesini bugün sizlere göstereceğim. P C versiyonunu. Bunun telefon versiyonunu da çekmiştim. İ butonundan izleyebilirsiniz onu da. E, biliyorsunuz ki e, P D F, ay P D F nereden çıktı? Biliyorsunuz ki e, telefon formatında ne yazık ki dil e, desteği yoktu ama e, bilgisayardan yaptığımızda çeşitli uzantı paketleriyle e, bunu Türkçe diline çevirdik. O uzantı paketleri zaten şurada ekli. E, Google çeviri veya otomatik sayfa çevirici. Şimdi e, dili İngilizce e, ya da isterseniz bunu farklı dillere ayarlayabiliyorsunuz ama İngilizceden Türkçe'ye çeviride çok fazla sapmalar olmuyor. E, sisteme giriş yaptığınızda e, kayıt aşamalarını göstermeyeceğim sizlere. Zaten e, bir önceki videoda da onları anlatmıştım. Şimdi e, Upwork'e girdik. Daha sonrasında e, burada ne yapıyoruz? Bilmeyenler için Upwork'ü kısaca anlatayım. Upwork e, yurt dışıyla freelancer çalışma sitesi. Yani nasıl? E, Türkiye'de kullanılan bir onluk sadece on sistemleri gibi e, yurt dışında e, Fiverr ve e, Upwork siteleri var, çok bilindik. E, bu Upwork e, freelancer olarak, yani istediğiniz zaman istediğiniz yerde kendi işinizin kendi patronu olarak çalışabileceğiniz ve kendi belirlediğiniz ücretlerle çalışabileceğiniz bir site. Ama bu siteyi e, diğer freelancer sitelerinden ayıran bir özellik var. Onda da çalışma saati belirleme. Yani gün içerisinde kaç saat çalışacağınızı buraya girerek e, bu şekilde sizi bulmalarını veya bulduğunuz kişilere ne kadar hizmet sağlayabileceğinizi belirtmiş oluyorsunuz. Örneğin e, şu şekilde ben size göstereyim. Bu benim profilim zaten. E, burada seksen iki tane e, mevcut bağlantı diyor. Eklemiş olduğum bağlantılar var. E, müsaitlik rozeti, bunu e, aktifliğe getirin. E, siz sistemi açtığınız zaman ya ayarlar bölümünde e, aktif pasif bölümü var. Aktife getirdiğiniz zaman zaten sistem açık olduğunda size müsaitlik rozetini şu an müsait olarak e, yıldızlı ve e, şimşek işaretli bir sayı çıkacak karşı tarafa. Ayrıca ne kadar aktif olursanız da o kadar size ön plana atmış oluyor. Haftalık saat bölümü, işte az önceki bahsettiğim bölüm burası. Haftada kaç saatinizi bu siteye verebileceğinizi soruyor size. Kaç saat burada çalışabilirsiniz? otuz saatten fazla dedim. Haftada otuz saat çalışabilirim. İşte e, günlük beş saat çalışmış olsam, e, cumartesi pazarı dahil etmesem içine gibi gibi kendinize göre bir hesap yapıp da burada haftalık saatinizi ayarlıyorsunuz. Daha sonrasında profil görünürlüğü, halk yazan bölüm herkese açık anlamında.
Kategoriler e, ne tür alanlarda hizmet verebileceğinizi yazıyorsunuz. Yani bu e, siz birine e, iş teklifi vermek için değil, iş e, verecek olan kişi sizi bulması için hangi kategorilerde iş yapabileceğinizi yazıyorsunuz. Bunları zaten otomatik seçiyorsunuz. Kendiniz manuel yazılmıyor. Sonra alt tarafında şurada tekliflerin bölümü var. Size gelen teklifleri buradan inceleyip istediğinizi kabul edip e, işe başlayabiliyorsunuz. Proje kataloğu bölümünde de daha öncesinde yapmış olduğunuz portfolyo olarak adlandırdığımız bir bölüm var. Yani daha önceki yaptığınız işlemleri isterseniz buraya ekleyebilirsiniz. E, aynı zamanda e, portfolyo diye adlandırdığım o geçmiş işler vardı ya. Geçmiş işler dışında da buraya e, ürün kataloğu da oluşturabilirsiniz. Örneğin marketlere gittiğinizde nasıl ürünlerin e, bir e, aktüel listeleri oluyor. Onun gibi bir e, proje katalog listesi oluşturuyorsunuz ve direkt anında satın alabiliyorlar buradan hizmetinizi. Bu da kolaylaştırmış oluyor hem de satışlarınızın yüzdesini arttırıyor. E, ödeme alım bölümüne girdiğiniz zaman ha, o tarafı göstermeden önce şuraya geleyim. Mesela bakın e, burada e, seksen dolar saatlik seksen dolarla yüz yirmi dolar arasında ödeme yapacağını ve e, bir aydan az otuz saatten az haftada on dört dakika önce ilan verilmiş. Bu şartlarda çalışabilecek olan birisi varsa bana ulaşsın diyor. İstediği özellikler, ne iş yaptırmak istediği ve birçok şeyi burada mevcut. E, kişinin e, ödeme doğrulamasının e, yüksek olması veya ödeme doğrulamasının olması diyeyim, hatta yüksek olup olmaması değil. Eğer ödeme doğrulan, doğrulaması yaptıysa bu kişi e, sizin yaptığınız hizmet karşılığında e, parayı verebileceğinize de güvence sağlamış oluyor. Daha öncesindeki çalıştığı kişiler de yorumlarını aynı zamanda buradan okuyup inceleyebilirsiniz. Hangi ülkede olduğu ve e, bu sisteme ne kadar para harcadığı. Ne kadar para harcadığı da aslında ödeme doğruluğundan dolayı onunla ilgisi var. Mesela bakın şurada ödeme doğruluğu bu kişilerde yoktu. Hatta yirmi altı dakika önce paylaşmış, yeni de yayınlanmış. on sekiz dakika önce yayınlanan ve bütçesi yirmi dolar olan sabit fiyatlı bir iş var burada. Mesela YouTube kanalı için intro ve e, intro oluşturulmasını istiyor. Logosu var. Giriş ve e, çıkış ihtiyacı var. Yani burada diller arası farklılıktan dolayı cümleler e, tam fazla, tam fazla. Bende de Türkçe Türkçe ama arada kayıyor böyle. YouTube kanalı için e, intro e, oluşturacak birini arayan ve bunun karşılığında da yirmi dolar sabit ücret ödeyecek olan birisi var. Ve bu kişinin ödemesi doğrulanmış, altmış dolar da harcama yapmış. Yani bunlar e, dolar bazında e, Türkiye standartları için dolar yüksek olduğu için tamam e, fazla gibi. Yani fazla gibi değil, fazla zaten. Yani düşün, bir intro oluşturuyorsunuz ve yirmi dolar alıyorsunuz. on T L'den olmuş olsa iki yüz lira. Bir intro iki yüz lira. Temiz para.
E, altmış dolar da harcadığı için e, ve beş yıldız almış. Güvenilir kullanıcı. Hindistan'da yaşıyor. Yaptığınız zaman e, nelere dikkat edeceğinizi de zaten e, işin içine açtığınız zaman işin tüm detayları altta yazmış oluyor. Evet, işin içine girdiğimiz zaman e, burada ödeme miktarı, işin detayı ve e, etiketler bölümü, yani bunlar aslında benim yaptığım etiketlerle uyuyor. Video ile ilgili birkaç etiket yapmıştım. O etiketlere uyduğu için benim karşıma bu ilanı çıkarttı. E, bu işle ilgili mesela sekiz tane görüşme olmuş. Cevapsız ve e, gönderilen davetler şu an sıfır. Müşteri tarafından da dört dakika önce görülmüş. Yani e, şu an halihazırda aktif ve on, on ile on beş kişi arasında teklif vermişler. Şimdi bu teklif oranından e, fiyatı yükseltmek veya düşürmek isteyenler tekliflerde yazıyor. Şimdi bütçesi yirmi dolar. Ama ben diyorum ki bu işi on sekiz dolara yaparım. E, X kişisi diyor ki ben bunu on beş dolara yaparım. Y kişisi de diyor ben bunu on dolara yaparım. E, bu sefer satıcı da ne yapıyor? En düşük olan teklif hangisi ise ve güvenilir kullanıcı ise sadece e, burada para değil. Evet, para da önemli ama mesela siz bir iş yaptıracak olun. E, neye dikkat edersiniz? Benim vereceğim işi doğru bir şekilde yapacak mı? Düzgün yapacak mı? Ve e, istediğim gibi olacak mı? Daha sonra da fiyatına bakarsınız hangisi daha ucuz. O yüzden sizin profilinizin doğruluk oranına bakıyor ve e, daha öncesindeki aktifliğinizi inceliyor. Sonrasında da vermiş olduğunuz teklifi inceliyor. Mesela on, on ile on beş kişi arasında bir teklif var burada. Bu tekliflerin içerisinde değerlendirme yaparsa zaten ilan otomatikman kaldırılacak veya e, altında bilgilendirmesi yazacak. Hangi sektörde olduğu ilanın e, ve açık işlerle ilgili. Ya aslında şurası müşterinin e, müşteri hakkında bize bilgi veren panel. Alt tarafında da iş bağlantısı var. İsterseniz bu bağlantıyı kopyalayıp daha sonrasında sistemden çıktığınızda otomatikman bu ilanı bulmak için direkt yapıştırırsanız direkt bu sayfa otomatik açılacaktır. İşi yeni pencerede aç derseniz de yeni sekmeyi otomatikman sayfa attırmış olursunuz. Şuradaki geriye basmazsanız, girip de sayfaya basarsanız en başa atıyor. Bu da önemli. Kaldığınız yerden devam etmek için açılan sayfanın yanındaki oka basın. Az önce benim yaptığım gibi. Burada ödeme alım bölümüne girdiğiniz zaman e, direkt ödeme paneli açılmayacaktır. Neden açılmayacak? E, çünkü para çekmek istiyorsunuz ve sizin siz olduğunuzu tanıması için sistem e, sizden bir doğrulama isteyecek. Az önce bana bir doğrulama geldi. Size gösterebilmek için zaten e, yapmıştım telefon doğrulamasını. Mesela bakın şu anda sistemi açabilmek için e-posta doğrulaması istiyor. Bunun için de e, e-posta adresim yukarıda yazıyor ve benden şifre girmemi istiyor. Şifreyi girdikten sonrasında ödeme panelim açılıyor. Ki zaten fulllayacağım için burayı o yüzden açmayacağım ben.
Devam etmeden önce şifrenizi girmelisiniz diyor. Eğer şifremi girmezsem de zaten panelin içi her şey sıfır ve panel içi gözükmüyor. Ya bu da güvenlik önlemi. Aslında şu an benim hesabım açık ama şifre girmediğim için ve doğrulamalardan geçmediğim için herhangi bir ödeme yapma sayfasına giremiyorum. Bir kere ödeme alın bölümünü ayarladığınızda otomatikman banka hesabınıza hes-, e, şimdi ödeme alınına bastığınızda çekmiş oluyorsunuz. Bu arada önemli bir not. yüz dolara ulaşmadan, e, Upwork içerisinden ödeme alamıyorsunuz. O yüzden, e, minimum yüz dolar olması gerekiyor ve bir banka hesabınız olması gerekiyor. E, bu banka hesabının otomatikman içine tanımladığınızda herhangi bir engel kalmıyor. Direkt yüz dolara ulaştığınızda çekebiliyorsunuz. yüz dolar çok diye düşünmeyin. Türkiye standartlarında çok. Ama yaptığınız işlerin miktarı da önemli. elli dolarlık bir iş yaparsınız. E, ikinci elli dolar da çekebilirsiniz. Yani bir iki iş, hatta belki de bir işte yüz yüz elli dolarlık bir iş yaparsınız ki var öyle işlerde. Önemli olan bulabilmeniz ve, e, Translate'i düzgün bir şekilde kullanabiliyor olmanız ya da en güzeli, en güzeli diliniz varsa İngilizceniz site size çok para kazandırıyor. Öyle. Evet, Upwork sitesi de bu şekildeydi. Ee, yan tarafta, e, vergi bilgileri var. Bu arada bulunduğunuz ülkeye göre vergi dilimleri uygulanıyor. Bunlar ne? Ee, örneğin yapmış olduğunuz bir iş. Ne olabilir? Mesela bakın şu an hangi adım yaparsam yapayım sistem açık olmasına rağmen, e, veri gizliliği nedeniyle benden şifre istiyor. Girmeyeceğim. Çünkü yüzeysel gösteriyorum şu an. Ben kendi hesabımın içini göstermek değil amacım. Size sistemi göstermek. Bu arada dört tane mesaj almışım. Büyük bir ihtimalle iş istekleri var burada. Raporlar bölümünde de, e, sayfanızla ilgili ya da şu ana kadar yaptığınız işlerle ilgili verileri indirip kaydedebiliyorsunuz. Eğer olur da ödemelerde bir sıkıntı yaşadıysanız, e, raporlar bölümünden rapor çekip daha sonrasında bu raporu Upwork sistemi üzerindeki iletişim, e, içinde bir şey var, e-posta adresi var. Oraya mail olarak, e, atarsanız bu bilgilerinizi ve ödeme, e, ne kadar aldığınızı, eğer ödemede bir sıkıntı yarattıysa bunu da düzeltmek için sistem elinden geleni yapıyor. Vergi bilgisi bölümüne girdiğiniz zaman hangi ülkedeyseniz bulunduğunuz ülkeye göre, e, ve kategoriye göre de değişiyor bunlar. Örneğin video montaj işi yapacaksınız ve, e, bunun, e, afaki değerler söylüyorum. yüzde on üç bir vergi dilimine giriyor. yüzde on üçlük bölümünü atıyorum siz, e, elli dolarlık bir iş yaptınız. yüzde onluk bölümünü kesiyor diyelim. O zaman size kırk dolar olarak geçmiş oluyor hesabınıza ve bunu yüz dolara ulaştığı zaman çekebiliyorsunuz. Gibi gibi vergi bilgisi bölümünden de detayları görebilirsiniz zaten.
İletişim bilgileri bölümüne kesinlikle doğru e-posta adresini girin. Çünkü gelen her şey size e-posta olarak e, mailinize düşüyor. Ve e, bilgileri oradan daha hızlı takip edebiliyorsunuz. Aktif olmadığınızda da gelen maillerden işlerinizi kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda doğrulanmış hesap olarak zaten hesabınızın gözükmesi için. Bu arada e, vergi bilgisi şifre girmediğim için şu an boş gözüküyor. İş bul bölümüne girdiğiniz zaman, heh, gelelim şimdi işlere. İş bul bölümüne girdik. Ana sayfamızda bizim belirlediğimiz, e, şurada belirlediğimiz kategoriler vardı ya, bu kategorilere uygun işleri bize çıkarttı. Buradan herhangi bir işe teklif verebiliyoruz. Diyelim ki buradaki listeyi bitirdik. Geldik sonuna ve liste bitti. Ki e, genelde bitmiyor zaten. Ucu bucağı yok çünkü ülkeler arası ve e, her türlü ülkenin yani filtreleme yaparken de o konuya çok dikkat edin. Sabit belli bir yerde kalmayın. Uluslararası bütün ülkeleri, hatta tüm dünya çapında işaretleyin. O zaman e, birçok iş göreceksiniz. Mesela bakın şurada bir şey, ilan gördüm, gözüme çarptı. Doğrulanmış hesaptaki para altı yüz bin dolar. Yani bu kişi altı yüz bin dolar harcamış. Ukrayna'dan bir kullanıcı. Mesela sabit fiyattan çalışıyormuş. E, sabit fiyatı on dolarmış. Ne istediğini de yazıyor. E, bu kadar para harcaması ve e, verdiği işlerdeki açık uçlu ilanlar, mesela diyor ki düzenli olarak çalışabileceğim birini arıyorum diyor. Ve e, sabit bütçeyle ortalama on dolar bir bütçesi olduğunu söylüyor. Düşün, iş başına on dolar. Bir günde on iş yapsanız yüz dolar, alın size tertemiz bin lira gibi. O yüzden gerçekten e, bu sitede para var. Bu sitede para var. Sitemizin adı neydi? Upwork. Evet, mobil versiyonda bu şekilde tek tek ilanların için incelemeyeceğim. E, iş bul bölümünde bu arada durumun bölümünü aktif hale getirmeyi sakın atlamayın. Eğer durumunuz pasifse size hiçbir şekilde ilan düşmez. İlanları görürsünüz. Zaten herhangi bir işlem yapamazsınız. Durumunuzu açık yapın. Çalışmaya hazırlık testi var. Ee, sistemde hazır olup olmadığınızı ve profilinizin yüzdelik olarak oranını hesaplıyor. Mesela burada yüzde kırk tamamlandı diyor. Aslında ben birçok bilgiyi tamamlamama rağmen istihdam eklemediğim için, istihdam eklemediğim için yüzde ellilik bölümünü boş gösteriyor. Yani aslında yüzde doksan olması gereken profilim bir istihdam eklemediğim için, yani daha önceki çalıştığım işler veya tecrübelerimle ilgili bir bilgi eklemediğim için yüzde ellisi boş gözüküyor. Mesela bunu da üstüne basarak eklemeyi yapabiliriz. Direkt bizim profilimize yönlendirmiş olacak.
Sistem içindeki gelen mesajlar dediğim gibi e-postanız eğer aktifse, e-posta bildirimlerini açtıysanız otomatikman mesajlar size mail olarak da gelmiş oluyor. Bakın burada daha önceki çalıştığınız ve yaptığınız işleri bilgisini girerseniz yüzde elli doluluk kazanmış olacaksınız. yüzde kırktan mesela yüzde doksanı direkt atlamış olacak gibi profilinizi doldurmayı unutmayın. Ben buraya saatlik ücretimi yazmıştım. Ee, bir saat çalışırım on dolar. Ne kadar düşük tutarsanız o kadar fazla iş geliyor. Bu aşikar ortada. Ve e, saatte on dolarda e, yani asgari ücret olarak düşündüğünüz zaman nasıl olur? E, bir saatte on dolar, sekiz saat çalışmış olsanız seksen dolar. seksen dolar sekiz yüz lira. Bir günde zaten normal bir işte çalışarak sekiz yüz T L almanız, yani mesleğinize bağlı olarak belki alabilirsiniz ama yani kolay kolay herkesin alabileceği bir para değil. Günlük sekiz yüz lira almış olsanız günde bin lira, otuz bin liraya yakın para yapar ki Türkiye standartlarında impossible. Where is the Turkish mail? Yani diyorum Türkçe mail imkansız. Yok böyle bir şey. Ha bu arada portfolyo bölümünde de yaptığınız işleri eklemeyi unutmayın. Portfolyonuz ne kadar fazlaysa her yaptığınız işin altına mutlaka o işle ilgili bilgi, resim, video bir şeyler ekleyin. Böylelikle başka kullanıcıları da çekmiş oluyorsunuz. Denenmiş kanal. Evet arkadaşlar, Upwork uygulaması da web site versiyonu da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ne kadar çok konuştum ben ya. O zaman.